Adıyaman'da herkesi kucaklar dolusu selam ve saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı bir gün dileyelim. Sözlerime başlıyorum. Edesa T V ekranlarında. Efendim, Adıyaman'ın gündemiyle ilgili bugün huzurlarınızdayım. Ee, Adıyaman'ımızda bugün yağmurlu, rahmet yağan bir e, gün yaşıyoruz. Huzurlu, sessiz, sakin bir gün. Bu güzel günden hepinizi tekrar tekrar selam ve saygılarımla selamlıyorum. Efendim, Adıyaman'ın gündemiyle ilgili hafta içerisinde Adıyaman'da olan biten hadiselerle ilgili karşınızdayım. Geçen hafta Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adıyaman'da hani vekille e, büyük bir toplantısı oldu. Bu toplantının e, neden, neden Cumhur İttifakı'nın anlatıldığı bir oldu. E, bunu takip ettik, bunu gözlemledik. Geniş bir katılım vardı. E, bir diğer ilimizin gündeminde olan hadiselerden bir tanesi e, maalesef e, bütün ülkemizi e, e, üzen, insanlarımızı sıkıntıya sokan dövizlerdeki bu oynaklık, e, adeta deprem etkisi yaratan bu olup biten. Suni bir e, hadise fakat herkesi etkileyen bir hadise. Yani neredeyse bakkallar artık yağ satmaz duruma geldiler. Tabii bu da il insanımızda bir tedirginlik yarattı, bir rahatsızlık yarattı. Zannediyorum bölgenin, ülkenin tamamında da durum böyle. Bunun sünni olduğunu, yapma olduğunu herkes e, biliyor, herkes de söylüyor. E, sevindirici olan tekrar kurun inişe geçmiş olması. E, yani bu sarmaldan çıkmamız lazım. E, temennimiz bir an önce bu sıkıntıdan milletimizin kurtulması. Tabii halkın gördüğü bir hadise daha var. Piyasada konuşuluyor bu. E, şimdi siz kalkar Ege'de on iki mil, Yunanistan'ın on iki mil iddiasını ayaklarınızın altına alırsanız, ki bizi hapsetmek istiyorlar, ee, Avrupa Birliği'nde arkasına alarak Yunanistan böyle bir kışkırtma ve silahlanma, e, bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin yığınağının yaptığı biliniyor. Bunu siz tanımaz e, ve hadlerini bildirirseniz, e, Libya ile anlaşma yapar, Akdeniz'de e, deniz hakimiyetiniz, Akdeniz'deki haklarınızı, e, zengin petrol, doğalgaz yataklarındaki ürünleri çıkaracağım derseniz, e, diğer taraftan e, Kuzey Irak'ta e, kırk yıldır ülkemizi meşgul eden e, terör inlerine inlerine girerseniz, e, bu da yetmez, on binlerce tır bilabedel silah verilen Kuzey Suriye'deki altmış yetmiş bin kişiden oluşan bir e, yapı oluşturuldu, bu biliniyor. Burada bir devletçik kurulmaya çalışılıyor. E, Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası bu A B D'nin. E, siz kalkar bunu engeller, tepelerine balyoz gibi iner, hançer gibi aralarına saplanırsanız, e, terörü bitirme noktasına getirirseniz, e, Fransa'nın sömürgelerinin olduğu yere giren onların insanca yaşaması için adımlar atarsanız, on beş Temmuz darbe girişimini tüplüğünüzle boğarsanız, e, ya ne yaptılarsa ters yüz ederseniz, e, bu gibi hadiselerde hazır olmanız lazım. E, bunu da millet sesli olarak arasında konuşuyor. Fakat halka yansıyan pahalılık, e, bunu da hükümetin acilen görmesi lazım ve bu konularda da bir tedbir alması lazım. Millet ekmek alamaz noktaya doğru götürülüyor. Özellikle milletin sinir sistemiyle oynanıyor. Bunun tedbirlerinin alınmasının sorumluluğu da hükümete aittir. Ee, özellikle bunların tedbirlerinin alınması, bu fırtınanın bir, bu suni arın bir an önce durması e, ve ülke e, bu kalkınma hamlesine devam etmesi temennisi insanlarımızın. SİHA yapıyorsun, tank top yapıyorsun, denizaltı yapıyorsun, gemi yapıyorsun, e onların onların sana satıyorsun, ekmeklerinden ediyorsun. E bunu A B D size bırakır mı? Batı size bırakır mı? Şimdi dünyada böyle bir şey var. Onların sahasına mi? E, e, okurlar. Yaşadığımız e, bunlardan bir tanesi. Bunun net olarak görülmesi lazım. E, iç siyasette bir durulma var. Durulmanın olması lazım. E, sokak lafları ediliyor. İnsanlar bunu da konuşuyor. Halkı sokaklara teşvik etmek ülkeye ihanettir. Hükümetleri değiştirmenin yeri sokaklar değildir, sandıklardır. İnsanlarımızı birbirine <coughs> insanlarımızı birbirine kırdı bir anlamını söylemek istiyorum. E kim kime karşı sokaklara inecek? Allah muhafaza etsin. Bu, bu ülkenin insanlarının tamamı bizim.
Öyle sokak, mokak, kavga yok. Barış var, huzur var, kardeşlik var. Hükümeti beğenmiyoruz. Beğenmeyebilirsiniz. Sandık gelir gider canını okur değiştirirsiniz. Ama onun zamanı sandıktır. Herkesin dikkatli olması lazım. Birilerinin oyununa gelmemek lazım. Millet adına bunu burada ilan etmiş olayım. Adıyaman'ın gündeminde olan bir konu da e, organize sanayi bölgemizin e, yer yok. altıncı bölge Adıyaman'da yer kalmadı. Yeni O S B ile ilgili Karadağ'da dün Sayın Valinin, Sayın Milletvekillerimizle de görüştük. E, Sanayi İl Müdürümüz yerinde konuyu gittik bir inceledik. E, on binlerce dönüm arazinin olduğunu gördük. Zannediyorum kurumlar arası bir anlaşamamazlıktan dolayı veya birbirini yanlış anlama gecikmenin olduğunu biliyoruz. E, buradan sayın milletvekillerimize de çağrımız olsun. Ankara'da oturarak bu işler çözülmüyor sayın vekillerimiz. E, yani bir an önce Adıyaman'da e, anlaşılarak e, ve engelleri kaldırarak buranın bir an önce faaliyete geçirilmesi mümkün. E, millet aş bekliyor, millet iş bekliyor sizden. E, bunu sayın milletlerimize de aktarmış olayım. E, millet ekmek derdinde, O S B demek aş demek, o demek ekmek demek. Bunu millet olarak sizden Adıyaman'ı bekliyor ve biz de bunun takipçisiyiz. Aradaki mekik diplomamızı süreceğiz. Sonuç alıncaya kadar da konuyu bırakmayacağız, kovalayacağız. Onu da buradan söyleyeyim. Yine sevindirici bir haber de paylaşmış olayım Adıyaman'da. Efendim Adıyaman'da iki bin on sekiz yılında çıkarılan petrol miktarı e, yaklaşık yedi bin varil idi. E, günümüz itibariyle geldiğimiz e, nokta e, hamdolsun on iki bin varil petrol günlük Adıyaman'dan çıkarılan petrol. E, Batman'da, Batman'da yine güzel gelişmeler var. Trakya'da güzel gelişmeler var. Özellikle petrolün millileşmesi sonucu bir zamanlar gelip burada petrol yok değil, kamyonlarca asit döküp giden e, Batı'nın yaptıklarını biz biliyoruz. T P O'nun millileşmesinden sonra e, çok şükür yer altındaki zenginliklerimiz yavaş yavaş yeryüzüne çıkıyor. E, iki bin on sekizden iki bin yirmi bir yılına kadar, bugün ben T P O Bölge Müdürümüzden aldım bu bilgileri, e, çıkarılan petrol miktarında yüzde altmış artış var. Yüzde altmış. Yani yüz bin varil çıkarıyorsanız yüz altmış bin varile çıkıyor. Bu sevindirici. Aynı şekilde aramalar son sürat devam ediyor. E, bunun temposunun artarak yeraltı zenginliklerimizin yer üstüne çıkarılması, halkımızın zenginleşmesi elbette bizim temennimizdir. Yine bizim umutlarımızdan bir tanesi özellikle Akdeniz'de Karadeniz'de ki bütün bu oynanan oyunların kırılarak zengin petrol yataklarının, zengin doğalgaz yataklarının e, kullanılabilir hale gelmesi halkın huzurunu ve refahını kat be kat arttıracaktır. Birileri bunu engellemek için her şeyi yapıyor. Türkiye'de de siyasete alet edenler var. Bunu da üzülerek izliyoruz. Bunlar doğru şeyler değil. Milli konuların siyasete alet edilmemesi lazım. Milli konularda bütün siyasi partilerimizin birlik olması lazım. İç politikada herkes kendi politikasını anlatır. Sandık geldiği zaman millete gider, millet kimi emrederse onlar gelir ve bu millete hizmet etmeye devam ederler. Milli konularda e, ayrı gayrı yaratırsak bu ülkeye zarar veririz. Bakın Osmanlı'nın coğrafyasında kırıla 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 küçüle küçüle geldik, bir Türkiye kaldı. E bugün Türk dünyasından bahsediyoruz. Geçen Türk dünyasının birlik beraberliğinin sağlanması için toplantılardan bahsediyoruz. Tek para birimine geçilmesinden bahsediyoruz. Ortak ticaretten bahsediyoruz. Yani bir kömür birliği, Avrupa Birliği kuruldu, neler yapıyor görüyorsunuz. E bir Türk dünyasının Türk birliğinin kurulması, Müslüman alemini de kanatlarının altına alması ne olur? Yeni süper bir güç yaratır. Bunu isterler mi? Vallahi bunu istemezler. Bunun olmaması için ne yaparlar? Doları yirmi lira yaparlar. Daha ne yaparlar? E milleti sokaklara da sürerler. Daha ne yaparlar? Terör de yaparlar. Askere, polise, insanlara kurşunla sıkarlar. Yol, hizmet gelmesin isterler. Bizim bunlara dikkat etmemiz lazım. Siyasilerimizin de gerilim politikasından uzak durması, yapıcı bir politikayla, özellikle halkın beklentisidir bu. Dış politikadan birlik beraberlik istiyor insanlar. Birlik beraberlik içerisinde adımlar atılmasını istiyor. Ee, diye Adıyaman'ın ve ülkenin gündemiyle ilgili Adıyaman'dan söyleyebileceklerimiz e, bu haftalık bu kadar. Bizleri konuklarında e, seyreden herkesi e, tekrar tekrar saygı ve sevgilerimle buradan selamlarken Edesa T V'nin ana kumandasındaki, kamera başındaki emek veren herkesi de saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Herkese güzel, mutlu, müreffeh bir gelecek diliyorum. Saygılar sunuyorum.